Cupra'nın 2025 yılına kadar olan planlamalarını paylaştığı etkinlik için Barselona'ya gittim. İlk durağımız Seat ve Cupra'nın merkezi olan Casa Seat'tı. Sevgili seyirciler, bir kez daha Casa Seat'tayız. Casa Seat biliyorsunuz Seat'ın aslında kalbi, evi. Burada Seat'la ilgili ürünler ve sanatsal detaylara yer verilmiş durumda. Hemen arkamda Seat'ın Ateca ve Arona modellerini görüyorsunuz. Bunları zaten Türkiye'den tanıdığınız, bildiğiniz modeller ama hemen yan tarafta Cupra modeli var. Cupra da biliyorsunuz 4 sene önce Seat markasından ayrı bir marka olarak üretilmeye başlandı. Neden diyeceksiniz? Seat Cupra'ları hepimiz biliyorduk. Performanslı sportif versiyonlardı ama artık tamamen bağımsız bir marka olarak yine o sportifliği, dinamizmi vurgulayan sportif versiyonlar olarak farklı tasarımlarla karşımızda. Yan tarafta Born var. Daha önce yine İspanya'da size bu aracı tanıtmıştık. Testine gelmiştik, kullanıp anlatmıştık. Hatta Saffet Üçüncü ile beraber de çok güzel bir söyleşi yapmıştık ama bugün bir kez daha değineceğiz. Oraya geçmeden önce hemen sol tarafımda çok önemli bir detay var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Elektrikli otomobilleri bugün çok daha fazla konuşuyoruz, çok daha fazla anlatıyoruz ama elektrikli otomobiller aslında Seat markası için yeni değil. Burada görmüş olduğunuz otomobil 1988 olimpiyatlarında, olimpiyatlar için hazırlanmış bir Toledo. 16 kW'lık bir elektrik bataryasıyla çalışıyordu ve işte gördüğünüz gibi elektrikli otomobillerin izleri 1988'e uzanıyor Seat için. Evet, bu otomobil yaptılar. Bugünse artık daha teknolojik, daha menzili uzun, daha güçlü ve daha dinamik otomobillerle karşımızda. Bugünkü sloganı özellikle Cupra'nın unstoppable, yani durdurulamaz, içinizdeki o duyguların dışa fışkırmasını anlatıyor. Ve 2025'e kadar da 3 yeni model daha gelecek Cupra'da. Şimdi Cupra'nın Born'un yanına geçelim ve yeni atılımları da orada size anlatayım. Cupra Born'un yanındayız. Born'u dediğim gibi daha önce kullanmıştık. Çok sportif, dinamik bir yapısı var. Bir dönemin adeta Peugeot 206 GTI'lerini andırıyor diyebiliriz. Sürüş keyfi oldukça güzel ve tabii ki merak edilen konu menzili. Hemen burada gösterelim. WLTP standartlarına göre 423 kilometrelik bir menzile sahip. Şehir içi kullanımda oldukça yeterli. 0-100 hızlanması da 7.3 saniye bu aracın. Evet, elektrikli otomobiller çok hızlanıyor, çok performanslı, çok dinamik ama menziller de gün geçtikçe artıyor. Dolayısıyla artık hayatımızdaki yerini gün be gün almaya devam edecekler. Sol tarafımda yine tasarımıyla beğenimi kazanan Formentor var.
Evet, Cupra Formentor VZ5 oldukça dinamik, sportif bir makine. Maksimum hızı 250 km, sıfırdan 100'e 4.2 saniyede çıkıyor. Oldukça etkileyici. Yakıt tüketimi 9.3 litre. İşte bu performansa göre de çok fazla değil aslında. Ve tasarımı adeta bir heykeltıraşın elinden çıkmış gibi oldukça etkileyici. Bu aracı da aslında Türkiye'de kullandık. Farklı versiyonu, Seat versiyonunda kullandık ve bu tasarım çok dikkat çekti sizlerden gelen bilgiler doğrultusunda söyleyebilirim bunu. Kullanım hissiyatı da oldukça güzel. Dediğim gibi 2025'e kadar Cupra 3 farklı modelle karşımızda olacak. Tavascan, Tarraco ve Urban Rebel modelleri gelecek. Marka ileriye doğru çok büyük atılım yapmayı planlıyor. Bugüne kadar 200 bin adetlik Cupra modeli satıldı. Bunun sebebini düşünecek olursak büyük bir kısmında aslında krizlere ve pandemiye denk geldiğini görüyoruz. Şimdi kriz ve pandemiler atlatıldıktan sonra çok daha fazla satış adetlerini hedefliyorlar. Senelik yaklaşık 500 bin adetlik bir rakam konuşuluyor. Ben eminim ki Cupra büyümeye devam edecek. Yepyeni modellerle, teknolojik modellerle karşımızda olacak. Casa Seat aynı zamanda bir sanat yeri dedik, sergileme alanı dedik ve burada neler var hemen gösterelim. İşte bir fren kaliperini, diskini görüyoruz, kupayı görüyoruz, tişörtleri görüyoruz. Burada hemen arkamda benim de çok ilgimi çeken bir Cupra bisiklet var. Cupra'nın biliyorsunuz bakır detayları oldukça güzel ve ilk çıktığı günden beri bu detaya vurgu yapılıyor. İşte bakır detaylar bisiklette de kendine yer bulmuş, hem selede hem altındaki noktada, bu bağlantı yerlerinde de. Arkaya doğru bakacak olursak Türkiye'de satışa sunuldu ve yine yoğun bir talep gördü. E-Kick Scooter, yine Seat'ın, Cupra'nın E-Kick Scooter'ı burada mevcut. Ayakkabılar, yine jantlar Cupra detayları olarak karşımıza çıkıyor. Cupra dediğim gibi ürünleriyle, markasıyla, sunduğu elektrikli araçlarla artık hayatımıza çok daha fazla yer alacak. Şimdi Casa Seat'tan çıkalım. Hemen araçları kullanmaya başlayalım. Size bu deneyimi anlatmaya devam edeceğim. Cupra 4 yıl önce markanın doğduğu Terramar Sitges'de düzenlediği bir etkinlikte geleceğe yönelik planlarını paylaştı. Unstoppable Impulse adı verilen ve uluslararası medya temsilcilerinin yanı sıra Cupra markasının işbirliğinde olduğu şirket yöneticilerinin Ballon d'Or ve FIFA En İyi Futbolcu ödülü sahibi Alexia Putellas gibi Cupra elçilerin katılımıyla gerçekleşen etkinlikte yeni kahramanların dahil olacağı yeni dönemin başlangıcına ilişkin bilgiler ve geride kalan 4 yılda markanın ulaştığı nokta aktarıldı.
Bugüne kadar 200 bine yakın adette araç satışı gerçekleştiren Cupra, 2018'de 430 milyon avro olan cirosunu 2021 yılı sonunda 2.2 milyar avroya yükselterek tüm hedeflerinin üzerinde bir başarı yakaladı. Cupra 2022 yılı sonunda da satışlarını, cirosunu ve Global Cupra Masters ve Cupra City Garage ağını iki katına çıkarmayı hedefliyor. Etkinlikte ayrıca Cupra markasının mevcut model yelpazesinin gelecekteki versiyonlarına ait bilgiler de verildi. 2025 yılına kadar 3 yeni elektrikli modelle Cupra Terramar, Cupra Tavascan ve Cupra Urban Rebel ve yenilenen mevcut ürün yelpazesiyle yeni bir döneme girecek markanın gelecek hedefleriyle ilgili olarak Cupra CEO'su Wayne Griffiths, hedeflerinin 2025 yılına kadar yılda 500 bin adet araç satışı gerçekleştirmek ve uluslararası yeni pazarlara genişlemenin yanı sıra yeni segmentlere dahil olmaya devam etmek olduğunu açıkladı. Cupra Unstoppable Impulse etkinliğinde gelecek dönemde pazara sunacağı yeni modelleriyle ilgili bilgiler de verdi. Cesur ve çarpıcı tasarımıyla tam anlamıyla sportif elektrikli bir SUV olan Cupra Terramar, markayı Avrupa'nın en hızlı büyüyen segmenti olan SUV segmentinin aktif noktasına taşıyacak. Audi'nin Macaristan'daki Győr fabrikasında üretilecek Cupra Terramar, içten yanmalı motor versiyonlarının yanı sıra tam elektrikli modda yaklaşık 100 km hız yapabilen yeni nesil plug-in hibrit güç aktarma organlarıyla da satışa sunulacak. Cupra'nın geleceğe yolculuğunun bir sonraki durağı Cupra Tavascan. Cupra'nın elektrikli vizyonunu benimseyen model, 2019 yılında tanıtılan konsepte sadık kalacak. 2021 yılında tanıtılan Cupra Tavascan, çağdaş elektrifikasyon vizyonunu yakalamanın yanı sıra aynı zamanda Cupra'yı yeni pazarlara taşıyarak markayı globalleştiriyor. Markanın 2024 yılında pazara sunulması hedefleniyor. Cupra, 2025 yılında kentsel elektrikli otomobili olan Urban Rebel'ı yola çıkarmayı planlıyor. Urban Rebel, daha asi bir elektrik dünyası için tasarlanmış ve geliştirilmiş. Önden çekişli model, yüksek performanslı bir kentsel otomobil sunmak için Volkswagen grubunun MEB Small platformunu kullanıyor. Cupra'nın tamamen elektrikli bir markaya dönüşünün anahtarı olarak görülen Cupra Urban Rebel, önümüzdeki yıllarda markanın en büyük projesi olarak görülüyor. Volkswagen grubu içinde farklı markalar için sürdürülebilir kentsel mobiliteyi yaygınlaştıracak araç ailesi olan kümenin geliştirilmesine de öncülük edecek.
Yaklaşık 4 metre uzunluğundaki model, çevreye karşı duyarlılığı kanıtlarcasına geri dönüştürülmüş polimerler ve biyolojik bazlı malzemelerden yapılmış. Hem dış hem de iç mekandaki hafif tasarım, aracın 226 beygirlik elektrik motoru sayesinde yalnızca 6.9 saniyede 100 km hıza ulaşmasına yardımcı oluyor ve 440 kilometreye kadar menzil sağlıyor. Barcelona'da tasarlanan ve geliştirilen Cupra Urban Rebel'ın 2025 yılında pazara sunulması hedefleniyor. Etkinlikte markanın gelecek planlarına ilişkin bilgiler de verildi. Future Fast Forward projesiyle İspanya'yı elektrikli mobilite konusunda Avrupa'nın merkezi haline dönüştürmeyi hedefleyen Cupra, bu amaçla 62 ulusal ve uluslararası ortaktan oluşan bir grubu da hayata geçirdi. Geçtiğimiz günlerde Volkswagen grubu ve Future Fast Forward ortakları ile birlikte 10 milyar avro yatırımıyla İspanya'da gerçekleştirilecek projeyi tanıtan Cupra, İspanya'nın tarihindeki en büyük endüstriyel yatırımına da imza atmış oldu. Etkinlikten sonraki durağımız Park Motor Castelloli pisti oldu ve Cupra Formentor VZ5'lerin performansını deneyimledik. Evet, Cupra'larla şu anda piste geldik. Bu özel pistte Cupra'ları birazdan kullanacağız. İlk istasyonumuzda önce 3 tur atacağız. Önce aracı tanıma turu, ardından tam gaz gideceğiz ve aracı soğutarak içeri gireceğiz. İkinci istasyonumuz ise hemen arkamda gördüğünüz noktada drift istasyonu, oldukça eğlenceli bir istasyon olacak. Üçüncü istasyon aracın yine keyfini çıkaracağımız dağ yollarına gideceğiz. Burada çok güzel bir rota var, bizleri bekliyor. Ama isterseniz gelin önce VZ5'in pistteki performansını görelim. Evet, drift seansında beraberiz burada. Şimdi güzel bir rotada önce aracın bütün modlarını deneyeceğiz. Ardından da drift'e geçeceğiz.
Let's go.
Okay.
So now all the stuff are connected. So the safety, it's connected. So now we want to do a test lap slowly to know the racetrack always.
Evet. Okay. Şimdi parkuru tanımak için bir test turu atacağız.
Just left,
Bütün sistemler çalışıyor.
left. This is the starting point. Stop.
Okay, stop.
Turn the steering wheel to the right.
Okay.
We're going to put Cupra mode
Evet, Cupra modu açıyoruz.
from the beginning. Okay. So now just slowly I will show you the track.
Okay.
Let's go, please.
Şimdi pisti görmek için yavaşça gidiyoruz.
This is the slippery
Exactly. So the beginning will be fun. Huh?
Okay. Evet, burası eğlenceli olacak çünkü kaygan bir yüzeyle başlıyoruz. Hemen arkasından bir slalom var sizlerin de gördüğü gibi.
Through the poles, go straight.
Okay. Go down.
Yeah, chicane.
Okay, burada bir şikanımız var. Sol.
Big corner to the right.
Evet, sağ yukarı dik bir yokuş.
Going up. And after this, straight again.
Buradan sonra düz.
Straight, straight, straight.
Okay, düz gidiyoruz.
Acceleration. So brake point here to the left. So you can see the cones and the sticks.
Fren ve sol.
It is the mark of the way, okay?
Okay.
Chicane again, left, braking, still braking until this point, left, and starting acceleration again, long corner, chicane, and full throttle, and brake point, and left.
Okay. Tekrar sol. Evet, fren noktası ve sol.
So after the pole, slowly, really slowly, to put the car at the beginning again.
Okay. Ve start noktasına geliyoruz şu anda.
So now, yeah, go, go, go. Stop. Turn the steering wheel to the right, maximum.
Evet, burada duruyoruz.
And when you want, on your way.
Evet, şimdi heyecanlı kısma başlıyoruz.
So as you can feel, the car is controlling everything, okay? And on your feet.
Şimdi bütün sistemleri kapatıyoruz. Güvenlik donanımlarını, her şeyi. Tamamen aracı hissedeceğim.
Ready?
Evet, hazırız. Tam sağ direksiyon kralı.
Gas.
Evet, gördüğünüz gibi nasıl hareket ediyor. Süper.
Up. Gas.
Harika. Arkası geliyor ama çok kontrollü.
Braking, left.
Daha sert bir frenle girdik bu viraja. Evet.
And chicane. Left.
Oh.
Left. And off.
Evet, turu tamamladık.
And again, slowly.
Müthiş.
Evet, şimdi eğitmenimizle beraberiz. Ne derse yapacağız. Şu anda drift parkurunun tam merkezine geldik. Evet, aşağı doğru gidiyoruz. So we go straight.
Yeah, and stop with the stick.
Dur.
Let's go over there.
Okay. Okay.
And when the stick are at my side, you have to stop.
Okay. Şimdi durduk. Tam sağa kırdık ve drift modunu aldık. We are ready.
Let's go then. Full gas. Gas, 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 gas. Release. Look over there. And gas, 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 gas. Looking always where you want to go. Release. And pass with the cone. Here.
Okay.
Let's go to the start point again. And stop in the stick.
Okay, burada da duruyoruz. Ve tekrar başlıyoruz.
Full gas. Go, go, gas, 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 gas. Release. And go over there. Turn and gas. Turn, gas, release. Go over there.
Hop, tekrar çıktık.
Here.
Evet, burada duruyoruz.
Turn completely.
Tam çeviriyoruz sola.
Full gas. Gas, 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 release.
Full gas.
You have to turn completely.
Harika.
Okay. Slowly here. Turn, gas, full gas, release. That's right. <laughs> Better.
This time is okay.
Yeah. Here.
Wow, inanılmaz ama.
Turn completely.
Evet.
Full gas. And look at the cone.
Full gas.
Change the direction. And gas, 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 gas. Change it. Release. Gas, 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 gas. And release. You have to pass over there. <laughs>
İnsanın yanında böyle usta bir isim olunca hakikaten biraz eli ayağı dolaşıyor söyleyeyim. Bir de ilk kez bu parkura çıkınca.
Okay. Gas.
Evet, bu sefer oldu mu?
Gas, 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 gas. Release. Look over there. That's right.
Evet.
Better now. Gas.
Evet.
Okay.
Çok iyi motive olduk. Bu sefer iyisin diyor sayesinde. Evet, şimdi piste çıkıyoruz. İlk tur pisti tanıma. Hemen ardından gazlayacağız. Sonra da aracımızı...
Okay, do you copy? Third car, great, okay.
Evet, VZ5'in direksiyonuna geçtik. Şu anda direksiyon tabii oldukça sportif. Direksiyonun üzerinden motoru çalıştırıyoruz. Bu yanda, sağda, solda start düğmesi yok burada. Evet, şimdi başlıyoruz tura.
Burada önemli olan biraz pisti tanımak, bir de araca alışmak, limitlerine alışmak, lastiğin tutuşuna alışmak. Sadece aracın performansı yeterli değil, lastiklerin o anki tutunma kabiliyeti de çok önemli.
Okay, now warning light, please. Now it's time to refresh the brakes, please.
Evet, şimdi artık ısıtma turuna geçtik.
Very good hot laps. We really enjoy as well. <laughs>
Lastikleri ve frenleri soğutacağız. Eğitmenlerimizden gelen mesaj şu şekilde: gerçekten eğlendik, güzel, hızlı bir tur oldu dediler. Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz. Pistin uzunluğu yaklaşık 4 kilometre ama çok keyifli bir pist. Sert sağ ve solları var, uzun virajları var. Dolayısıyla teknik de isteyen bir pist. Burada yarışmak oldukça keyifli olabilir.